Düşürürsek.
Selamun aleyküm sevgili izleyicilerim ve takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Tekrardan karşınızdayız. Ekibimde İnan ve Sefa var arkadaşlar. Üçümüz birlikte giriyoruz. Safranbolu haritası rekabet. İnan'ı çok çekmeyeceğim arkadaşlar. Silahı yokmuş. Rezil olacağım diye korkuyor arkadaş.
Benim öyle bir durumum yok oğlum.
Benim öyle bir durumum yok. Sefa şimdi Counter'dan geldi. Daha güzel oynar bence.
Manyak mısın lan?
Kanka,
Counter varken Zula oyun mu lan? <laughs>
kanka Zula oyun değil de ben mesela Valorant oynayınca fena aim kasıyorum. Zula'ya bir giriyorum abi.
Çok çok fark ediyor zaten.
Çok fark ettiriyor. Zula'da daha çok adam vurmaya başlıyorsun böyle. Aim'in gelişiyor.
Öyle mi?
O tabii Counter'da, Valorant'ta aim'in bayağı gelişiyor.
Deneyelim lan, zaten başka silah yok. Bir tane silahla oynayacağız.
Ya yeter kanka, millet de zaten 10 tane silahla oynamıyor. Silahın ne?
MPT.
Lan daha ne olsun ya. Zaten yarayacaklar bizi, İnan var da.
İnan daha iyi oynuyor oğlum.
Lan İnan Valorant'ı daha iyi oynuyor. Bir de şimdi kafası da kıyaktır pezevengi.
Daha başlamadı.
Başlamadı mı? İyi iyi.
Bir, birazdan.
Saat 12 olmuş amına koyayım.
<laughs> Zaten mesaj attım. <laughs> İçmeden gel.
Saat 12 olmuş. Ne başlayacaksın?
<laughs> Öyle mi? Görmedim.
Oğlum saat 21.50'de attım mesaj geliyorum diye, saat 23.37 ya.
Bomba bölgelerini koru.
Ay amına koyayım, B'ye
Silah var.
Selamünaleyküm.
basıyorum silah almak için. P.
Ne oldu, sınık mı kaldı elinde?
Yok öyle değil ya. B'ye basıyorum. Counter'da silah almıştım ya, onun gibi zannettim.
Ebe yok Allah.
Aha vallahi silah alıyorum.
Oo, iki kişi kısada lan.
Bir tam kafadan.
Önünden geçti.
İki kişi kazandı.
Kanka. Öndekini vursaydım arkadaki beni vururdu. Bu taktikseldi.
Taktiksel.
Bomba bölgelerini koru.
Kanki şu silah gitmese güzel olur elimizden ya. Yine aynı silahla başlayacağım.
İnana bak lan. İki adam vurmuş. İnanamayayım ya.
Pustum da öyle vururum.
Oo, iki kişi var gene.
Tamam kanka, orada kal. Ben sana söyleyince ben sana buradan destek vereceğim.
Oo, otopark gelmesin. Şöyle otopark sinip atıyor.
Gitme gitme, kısa adam var Sefa.
Kısa altta alt tünel alt tünel. Alt tünel.
Kafanı sikeyim, adam bana geçiyor ya.
Alt tünelde kimse yok.
Alt tünelde adam almışlar mı? Yok. Adam almamışlar. Alt tünelde adam var oğlum.
Oğlum nerede amına koyayım? Alt tünele bakıyorum.
Ben uzuna bakıyorum. Kısa kal kanki.
Bomba kuruldu.
B'ye kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Kim var B'de?
Ben öldüm. İki kişi geldi. Ay oğlum alt tünelden dönmüş B'ye adam ya.
Arka geliyor, arka geliyor, arka geliyor biri.
Bak gördün mü?
Biri bizim midden geliyor. Kapı kırık. Helal lan Sefa.
Bak gördün mü?
Tut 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 tut. Bombayı çöz. Ulan Sefa.
Ya arada oluyor öyle şeyler.
Yok yok güzel tuttu.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Gerçi Sefa dümdüz ateş etti. Adamlar mermiye doğru geliyor. Hedefe doğru.
He vallahi ya.
<laughs>
Bomba bölgelerini koru.
Ulan Sefa.
Ay ay.
Ulan hiç silah yok bir şey yok. Vallahi bana helal olsun ha.
Oğlum, nerede öldü o?
Bitti. Ne oluyor lan?
Bir yerden. Uzun geldi, uzun geldi.
Uzun girdi.
Dur bekle bekle bekle, uzun gir. Bekle, gösterme.
Tam kafadan.
Kanka uzun sen de. Kısa döndüm. İnan koşma inan.
Aa adam kendi caminin orada yapar.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Pusmuş. Siniple pusmuş. Uzun geliyor ha.
Nerede?
Uzun geliyor. Uzun geliyor. Geldi. Ses var. Ses var orada kapının orada.
Sefa ses yapma kanki sen. Yersin onu oğlum. Dıldırşaksın sen bir kere.
Sefa ses verdi orada.
Bomba attı. Bomba attı.
Ben arkalıyorum yavaş yavaş. B'ye dönmezse bu tabi.
B'ye dönebilir. Ha Sefa caminin orada.
Karanlık.
Üç kişi tam kafadan.
Karanlık.
Zula kazandı.
Ha.
Dıldırşak Sefa.
Bomba bölgelerini koru.
B'ye gidiyorum ben.
Bu uzundaki adam düşünce konuşsa var ya.
Aa ulan en erken ben geçemedim.
Aha uzun da boş.
Eyvah. Döneyim mi B'den?
Yok kanka ben şu an bakmaya çalışıyorum da. Ana. Uzun var.
Ne oldu?
Adam sinip çukura atlamış. Sefa kısa destek verin. Bizden kim yaşıyor? Sefa yaşıyor.
Dönüyorum, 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 dönüyorum.
Uzundan birini <laughs> aldım. Bir tane daha var lavuk.
Ses var Sefa ses var.
Nerede?
Sık sık o adama sık o adam ölecek. Canını bayağı aldı.
Nerede?
Kanka sana destek veremiyorum. Uzunda da var. Kız mı oradaki kız mı?
Çöpe gitti. Yok.
Yok. Bana biri salladı da.
Çöpe gitti adam. Yok yok kanki. Adam çöpüne oraya gitti.
Oğlum yer söyle bana.
Cami önünde ya.
Vallahi
Adam cami önünde de onu bir türlü ayıktıramadık.
Biri mide atladı. Ah be. Mid çöp, mid çöp. A gidiyorlar, A gidiyorlar.
yukarı doğru. Aynen yukarı doğru gitti adam. Kısadan gitti.
A gittiler, A gittiler. Girdiler A'ya.
Üstünde, üstünde adam.
Ses yapma kanki.
Ses yapıyorsun Sefa.
Bomba kuruldu.
Bunun canı yok, bunu attım. Sniper dikkat et. Lan Sefa.
Ay sana.
Ananı sikeyim be.
Gladio kazandı.
Yerdin lan onu.
31 canı var. Bir
İki mermilik canı vardı
Yiyemedim.
kurşun iki canı.
ya.
Bomba bölgelerini koru.
Aa, ben şu uzuna koşuyorum, kısa tutun abi. Bu böyle olacak iş değil.
Tamam. Abi ben B'deyim. Bizim middekiler ölüyor arkadaş.
Kısaya mısın Sefa?
Uzun uzun gelecekler ama bir şey söyleyeyim mi sana?
Alayım. Mid kapı, mid kapı.
Caminin orada birisi var %100.
Info. Aa siktir ya. Sniper base'inde bekliyor ya.
Dedim ben sana. Arkamdan gelmiş ya.
Hızlı oyna, hızlı oyna Sefa.
Ananı sikeyim, duvara takıldım.
Alt tünel, alt tünele girdi bu. B'ye gidiyor olabilir.
Alt tünele girdi, B'ye gider.
Aynen. Bıçakla git, bıçak git.
Devam.
B'de bu.
Bomba kuruldu.
Ses verme. Ben de vurdum ona.
Helal lan. Oğlum Sefa'ya bak be.
Ha, buna vurmamıştım. Buna vurmamıştım ya.
Adam tek başına ikinci kili aldı be.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Hoş.
Bak, Counter'dan gelmenin faydaları.
Bomba bölgelerini koru.
<laughs> Eğim var.
<laughs> Eğim var çünkü adamda.
Eğim var.
Ben de FIFA'dan geldim.
Aynen.
Sende de bayağı eğim var. <laughs>
Kanka 90'a çakıyordum golleri.
Oo, tünel iki kişi. Tünel iki kişi. B'ye oynayacaklar. Alt tünele indi bir kişi.
Uzundayım ben.
Bir tane bizim base var. Geber.
İnşallah mid boş değildir ya. Götüm açıkta kaldı B'de.
İki kişi tam kafadan.
Ben tünele girdim, alt tünele.
Öyle mi? Ben de...
Caminin orada birisi var ama.
Üç kişi kelle avcısı.
Aa, tam ben vurdum.
Oğlum sen niye çıktın?
Tam ben vurdum, sen arkasından ateş ettin herife.
Asist yazdı bize.
Ya of.
Nerede? Nerede?
Kısa kısa şu şapkalı var ya, canı yok. A'ya girler.
Kısa başı, kısa başı.
Bir saniye sus.
A girdiler.
Tamam biliyorum.
O ses kısadan geliyor. İkisi de A girdi. Şapkalının canı yok. Yersin onu. Lan vur onu be.
Gördüm.
Gördü seni, gördü artık. Oo.
Gladio
Ben dedim ki kuruyordu dedim. Vururken dedim ses vermiyor.
Nereye? Oğlum adamın 3 canı vardı lan.
Bomba bölgelerini koru.
Oğlum ben dedim görmemiştir herhalde.
B geçiyorum. Ananı satayım. Yedim, 74 canım kaldı. Gel gel Sefa gel. Gir arkala. Oradan arkala, ses yapma.
Oo, iki kişi de burada oğlum.
Önünde önün.
Nerede?
Beyzinde.
Nerede?
Adam.
Elegante vuruyor şimdi. Sisin içinde adam.
Tünel gitti, tünel gitti.
Tünele girdi herhalde.
Buydu değil mi seni vuran?
Evet. Alt
Alt tünel.
Alt tünel, alt tünel.
tünelden üste çıkıyor. Üste çıkıyor. Merdiven orada orada. Ateş ettiği yerde.
Hele.
Öldürdü, öldürdü.
Zula kazandı.
Oğlum silah olunca vuruyoruz ya.
Bomba bölgelerini koru.
Tommy Gun'ı nereden buldun lan?
Silah olunca vuruyoruz ya. Şimdi ben Tommy Gun değilim ki o.
Aa.
Elegante'de var Tommy Gun.
Ha.
Elegante.
Onu takip et inan. Ölünce artık ondan alırsın. Bu ne oğlum bunlar? Mermiye kafa atıyor.
Sanki üst tüneldeyim. Ah siktir lan. Adam çok güzel kesti.
Kamil
Üst tünel. Üst tünel. Fena kafa attı adam bana.
oğlum
Üst tünel desenize şu adama. Geldi B'nin içine girdi adam.
Ya piç
öldürdü.
Bir kişi.
otoparktaymış oğlum.
Bir kişi girdi.
Bir otopark.
Ha girdi B'ye. Biri B. Biri B içeride.
Önünde önünde Sefa, üst tünelde.
Ay.
Oo. Adam görür
Çok ses verdim o yüzden.
Alt tünel.
görmez vurdu lan.
Ne yapıyor bu salak ya?
Bomba kuruldu.
Baba baba baba. Baba ne yapıyor bak görüyor musun?
Gladio kazandı.
Malın evladı ya.
Elegant'ı takip edeyim ben ya. Ölünce ben elinden alayım ben onu.
Bomba bölgelerini koru.
Ay sniper aldı şerefsiz.
Ben bu uzun döneyim ya.
Uzuna iyi bak gelmiyorlar ama sen bak. Oo, B'de ses var. Alt tünele bakın abi. Ses var.
Az sektir.
Bir kişi kaldı. İki kişi. Zula kazandı.
Oğlum adam görmedim. Ne ara vurdunuz lan?
Devre.
Kanka ben
Ulan da,
Roller değişiyor.
bastırdım ya.
Kısaya geçtim. Kısada adam yoktu amına.
var ya
Evet.
Ne yapıyoruz?
Bombayı kur ve
şeyim yok ya.
Direkt B yapalım ya.
patlat.
Sanki
B, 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 B.
B B B. A B C.
hiçbir şey yok. Ne tepme azaltıcı var, ne bir şey var. Sanki girme adam var orada.
Alt tünel.
Aldın mı Sefa altını?
Aldım aldım. B'de de adam var. Oraya da girelim. B'ye giriyorum.
Tamam, elegant girdi. Elegant girdi. Öl lan elegant. Ama yerde silah var. Nereden vurdun lan? Ne güzel bu.
Bir kişi kaldı.
Sefa arkanda adam var arkanda. O ipne çıkar çıkmaz vuruyor ya beni. Çok güzel vuruyor.
Temiz iş.
<laughs>
Zula kazandı.
Kamil, Kamil.
Oğlum efsane bıçak attım.
Resmen sulandım ya.
Bombayı kur ve patlat.
Kanka çok kaşındı ama o.
Evet bence çok kötü.
Böyle arkadan saldırmaya benzemez bu işler.
Güzel saldırdı ama çocuk. Alt tünelde adam var mı?
Yok ki bir elegant orada.
Elegant öldü. Nerede öldü?
B'deki adamın canı bir. B'deki adamın canı bir. Alın onu. Net bir. Kamil gel al şunu.
İki kişi.
Oğlum inan Allah
Aldım ben.
Ya
cezanı vermesin.
Ne oldu?
Kamil'in de canı bir. İnan direkt kill alırsın. Direkt kill alırsın.
Oğlum adamı öldürdüm ben.
Ah bizim base gelmiş ya kısa başı ya.
Ha aldım. Tamam o zaman kanki. Aldıysan tamam.
Biri kısa başında. Geliyor inan. Geldi.
Ses var.
Duydum duydum.
Kapı geliyor, kırık da geliyor. Kırık girdi.
Ha. Girsin çocuk.
Sağında adam vursana adam oğlum.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Hani lan adam?
Gladio kazandı.
Oğlum adam kaçmış öbür havuza gitmiş. Ha bak yukarıda adam. Ben de arkamdadır diye.
Abi adamı yarıda bıraktı
Arkamda.
Bombayı kur ve patlat.
ya.
<laughs> Adama ateş etti, öldürmeden bıraktı.
Ölmedi mi o?
O ölmedi mi diyor.
Allah çarpsın öldü sandım.
Manyağa bak, ölmedi mi diyor.
Abi muhabbete bak, ölmedi mi dedi yalan.
Oğlum adamı öldürdüm diye düşündüm lan.
Aa ben böyle bir şey ilk defa görüyorum.
Bıraktım o yüzden adamı. Kamil orada hep bir tane adam oluyor.
Kısa serbest.
Alt tünel gelmiş ama aldım.
Bir kişi kaldı.
Helal lan.
Zula kazandı.
Yani herkesi aldı vallahi bu oyun.
Kökten temizlik.
Bombayı kur ve patlat.
Şuraya bak.
Oğlum bu ne asiste bak amına koyayım.
Oo.
Tamam tamam arkandayım.
Ah, mid kapı pusmuş piç ya.
Oo, hepimizi vurdu ha.
Ay. Önüm, ulan önümdeki kimse onun yüzünden vuramadım ha.
Oğlum ben de aynı yerde öldüm lan.
O zaman sendin o önümdeki.
Ulan adamı öldüremedin gene bana suç attın ha.
Oğlum hayır sen bak sen sağa gidiyorsun ya ben sola gidiyorum, ikimiz ortada çarpıştık. <laughs>
Ya
Ne yapıyor? Eleganteye bak Allah aşkına. Başın döndü izlerken amına.
Mandrake ya.
Of.
Sonunda.
Gladio kazandı.
Sniper alıyorum, uzun açın bana abi.
Öf.
Bombayı kur ve patlat.
Alacağım orayı şimdi, temizleyeceğim, iyi izleyin. Uzunu açın bana yeter ki, ben arkadan bombalıyorum abi uzunu.
Bak.
Uzun yemedi.
Ben arkaya bakıyorum abi. Ben arkaya bakıyorum. Arkaya bakıyorum abi.
Ananı siktim canım kalmadı ya. Amına koyayım. Ağanın içinde adam var.
Ağanın içinde adam var. Öldü mü herkes?
Aa Kamil önündeydi görmedin mi? Orada bak kırmızının arkasında. Yok ha. Ha baktığın yerde.
O şey lan, adam işaret koydu, o görünüyor. Adam görünmüyor.
Hayır. Hayır hayır adam var orada bak. Kamil kör gözünü sikeyim ya.
İnan sen uzun bak, İnan kapı bak İnan.
Tek başınasın.
İnanın ki.
Oğlum senin Kamil oynayacağın oyuna sokayım ya.
İnan sana
Ya
Pusuyor yapmış ya.
kapı bak diyorum, sığırım.
böyle bir şey olamaz ya.
Oğlum kapıda adam yok. Rahat ol ya.
Aa adam geldi kapıdan amına koyayım.
İyi oldu.
İnanın inana bak ama. Aa orada orada ha.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Ya söylüyorum orada adam var diye abi.
Ben de ilk
Eyvah silah al silah al silah al.
he, ölecek bak bak bize karşı. <laughs>
Gladio kazandı.
Abi şu uzunu bana açın abi, ben temizleyeceğim orayı.
Vatan haini
Ha,
Bombayı
pezevenk ya.
lan şerefsiz 50 kişi önünden gitti.
kur ve patlat.
Uzun açın diyorsunuz. Hep bütün adamlar öldü.
Kanka uzunu açın dedim, A basın demedim ki. Bak adam var şimdi.
Öldü mü?
Bir tanesi ağın içine girdi bak.
İki kişi.
Aldım onu da. Daha ne yapayım abi ben? Sefa nerede bacak?
Tünel.
A'ya soktum ben inanı.
A'ya bombayı kuruyorum kanki.
Açığa
Bomba
Tamam kanki.
kura.
kurdum.
Ha helal.
Kurdum açıkta.
Double inan. Şey Sefa double door bak lan.
Bomba kuruldu.
Aa aldı, arkamdan geldi adam. Al şunu. Aa oğlum A'da adam diyorum sana.
Tek başınasın.
A'da hey.
Ya bu ne amına koyayım.
Senin
Bomba imha edildi.
Ananı satayım,
oğlum sen
Gladio kazandı.
tutturamadım.
oğlum sana lan adam geldi öldürdü diyorum. Sen niye şey yapıyorsun?
Ya böyle bir şey olamaz.
Bombayı kur ve patlat.
Lan tutturamadım.
Rezilliğe bak amına koyayım.
Tutturamadım. Rezil olduk.
Hayır bir de adamı tutturamadı. Bir de adamı tutturamadı. Keko'ya bak ya.
Ya böyle bir rezillik olmaz ya.
Tamam.
Bırak o sniper'ı Kamil.
Ya kardeşim bak konuşuyorsunuz da bak.
Vay arkadaş.
He he.
Sefa inmiş alt tünele.
Ne yapayım?
O ne lan?
Gir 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 gir. Uzun vardı uzun. Bu lavuk uzunda. Şapkalı lavuk. Uzundaydı bu, beni orada vurdu. Bu uzundaydı, dikkat edin.
Bomba kuruldu.
O kısa döner.
Biriniz kısa bakın oğlum. Helal.
Ben baktım.
Zula kazandı.
Bu kadar ya.
Ay amına koyayım. 8 asist alıp götüme mi sokacağım ya?
Bombayı kur ve patlat.
Kanka 19 kile katkım var direkt.
3 kile de benim katkım var. Of.
Uzun bombaydı ha. Uzun sağlam bombaydı hem de. Bu beni duvarda kimdi bu? Dur bakacağım ona.
Tam kafadan.
Kamil'miş amına koyayım.
Ne oldu lan?
Lan neyse boş ver, sıkıntı.
Siktir.
İnan bak bunların biri B'de. Biri B'de biri A'da.
Tamam sen A'ya yakınsan A'ya gir.
Uzunu bir şey yap kanka.
Ses var Kamil, ses var.
İnan yapıyor da uzunu.
İnan.
A'da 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 A'da. A'da sarı kutunun arkasında.
Tamam orada git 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 düz git düz git ha ha ha.
Oyalayayım mı onu?
Lan! Ya İnan.
O siktir lan.
Gladio kazandı.
Oyalayayım onu dedi.
Abi bir baktım adam yok orada.
Aga şaka gibisiniz ya.
Bombayı kur ve patlat.
Oyalayayım mı diyor. Adam çıkmış bile.
He öldü. Abi ne yapayım ben şeyin arkasına geçtim tekrar. Adama gözüktüm yalanla. He öldü. Ay şeyin elegantın silahını alabilir miyim?
Tam kafadan. İki kişi.
Gelin abi B'deyim gelin.
Aha Tommy Gun var yerde. Yerde Tommy Gun var.
Bir kişi kaldı.
Kanka ne yapıyorsanız yapın.
Bomba kuruldu.
Ben aldım iki kişi.
Nereye kurdun?
A'ya şey B'ye.
Zula kazandı.
<laughs> Nereye önümden gidiyor, nereye kurdun diyor.
Lan
Maçı kazandın.
nereye kurdunuz dedim.
Evet arkadaşlar lider oldum. Öyle ama böyle. Sniper'la küçük bir rezilliğim var.
<laughs> Oy oy.
Vay be kazandık. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar, hangi kasayı verecek bize. O kadar lider oluyoruz. Bir bokun verdiği yok.
Çok bozdu çok.
İnsan kaseti verdi.
Aynen, hiçbir şey vermiyor. Hiçbir şey vermiyor. Bana niye vermedi? Bekliyor bak bana. Buna diyor ki dandik bir şey verin diyor. Lindworm kasası geldi arkadaşlar. Açıyoruz, bakıyoruz. Hop 10.000 XP. Başka bir bok yoktu zaten. Evet arkadaşlar, ben keyif aldım şahsen. Güzel bir maç oldu. Bir sonraki videoları görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma da abone olup beğeni atmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın.